Selam dostlar, nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Haydarabad şehirdeki bir markete geldik. Troop Bazaar diye geçiyor burada. Buralarda e, şey ışıkların marketi, elektrik marketi, elektrik eşyalar satılıyor bu markette. E, evde takılan dekorasyon eşyalar. Ben size tek tek göstereceğim. İşte bu ana yolu. Ana yolundan böyle ileriye gitsek sokak geliyor. İşte bu sokağa girdiğimizde bütün marketi görebiliyoruz. Şimdi bir tane adam bize çağırıyor. Bakalım ne diyecek. Selamünaleyküm. YouTube, Instagram, Facebook, pura total social media का। Evet. Dükkanı göstermemi istediler. ये मेरा Turkish channel है। Turkey मालूम आपको? टर्की, तुर्की, तुर्की का चैनल है मेरा। मैं तुर्किश लैंग्वेज में बनाता हूँ वीडियोस पूरा। हाँ,
तुर्की लैंग्वेज कहाँ सीखे आप?
मैं इसका इंटरनेट से सीखा पूरा, खुद से सीखा, कोई कोर्स वगैरह कुछ नहीं लिया। <laughs>
तो कम आते हैं, आते भी नहीं होंगे।
नहीं, वो लोग समझ नहीं आते। दिखने में यूरोपियन दिखते, वो गोरे रहते ना, यूरोपियंस के जैसे दिखते वो। आते वो लोग भी आते।
खाना खाएंगे भाई?
नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं खा लिया, शुक्रिया शुक्रिया। Yani görüyor musunuz? Adım atmak bile e, adım atmak bile zor. Bir adım yer bile kalmamış. Bir adım. Arkadaşlar işte efsane olan ışıklar orada. Bak nasıl korna çalıyor bu. Tuk tuk denir değil mi? Siz tuk tuk diyorsunuz bunu. Bu sarı olan aracı biz auto rickshaw diyoruz. Auto rickshaw. Siz tuk tuk diyorsunuz. İşte bu tuk tuklar en çok rahatsız eden araçlar. Şimdi yukarıya geçiyoruz. Şu gördüğünüz Yuvraj Electric Palace. Bakalım orası bize... Aa bak, trafiğe bak. Bak nasıl da sıkışmışlar. <laughs> ऐसी मार्केट का बना लेते आ रहा हूँ। ऊपर आपका जो झूमर लगाया ना, वो मुझे बहुत पसंद आया तो बताना चाहता हूँ। Dükkan sahibi bize video çekebilirsin diye izin verdi. Şimdi <clears throat> zemin katında böyle <laughs> अभी मैं ऊपर जाके आपको बताता हूँ। <laughs> चलो कौन सा में साथ चल सकते हैं। हाँ हाँ YouTube face.
यूट्यूब पे डाल दे।
अच्छा ठीक। Bak ya aşırı derece güzel. Ne güzel duruyor bunlar.
और प्राइसेस कैसा है इसका? अराउंड एक एटीन थाउजेंड से स्टार्ट है।
Büyük olan elli bin. Bu elli bin rupi. Bu da kırk bin rupi. Ee, şunun fiyatı da?
ये पड़ेगा आपको eighteen thousand five hundred.
Ha. Yani on sekiz bin, eighteen thousand and five hundred. on sekiz bin beş yüz. Dupleks bir ev içerisinde ortasında takılan oturma odasında e, şu lambalar. Lamba mı denir? Şimdi bunlar da var. Onlar e, <laughs> altın ışığıyla geliyor yani. Böyle kelebek gibi tasarım. Bu da yaprak tasarımı. Bunların hepsi şişeyle yapılan. Şişeyle yapılan bunlar. Bir de bu da var bak. Şimdi hepsinin fiyatları söylemek e, sıkıcı gibi olabilir. O yüzden sadece tasarımları göstereyim size. Milyonlarca para kazanıyorlar bu ışıkları satarak. Haydi şimdi çıkıyoruz. Bir tane daha var. Prince Electric diye. Adam bizi çağırdı bakalım. Bir tane daha dükkana girdim. Yorumlarda bana söyleyebilirsiniz. Mesela Türkiye'de böyle bir lambalar var mı? Fiyatları ne kadar? Kıyaslayabilirsiniz. Şimdi odalarında kullanılan ışıklar bunlar. Farklı bir tasarımlarla. Nasıl yürüyorlar? Nasıl?
Bak işte. <laughs> Burada ışıkların dünyası.
वो घंटी वाला भी आता है ना, जो घंटी बस।
ये आगे फॉल लाइट्स में मिल जाएगा।
अच्छा।
Maymun bile ışık satıyor. Neden maymunlar koymuşlar bilmiyorum. Şimdi bir tane daha var. Onu da bakalım. Bakalım izin verecekler mi? Adama sordum. Yok dedi. İşte bazıları izin verirler, bazıları izin vermezler. Ta oradan geldik. Şimdi daha da var. İçeriye kadar vardır. Bunları ne diyorsunuz arkadaşlar? Hindistan'da en çok kullanılan şey bu. Biz cooler diyoruz, cooler. Ee, siz ne diyorsunuz? Şuradan e, market bitmiş ışıkların. Bu market gece de çok da parlıyor. Çok fazla parlıyor. Ben e, akşama vakit bulamadım bir türlü. O yüzden gün içinde geldim. Şimdi market turumuz bitti. Ee, videoyu eğer beğendiyseniz lütfen abone olun, beğenin ve paylaşın. Yorumlarda yazın bu video hakkında ne düşündüğünüzü. Merak ediyorum. Şimdi gelecek videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.